Tüm elemanları ardışık veya tek elemanlı doğal sayılar olan kümelere düzgün küme denir denmiş. Örneğin bir, iki, üç ardışık elemanlar ya da tek başına dört kümesi düzgün bir küme. Ancak üç, dört, altı düzgün bir küme değildir denmiş. Buna göre birden dokuza kadar olan tam sayıların oluşturduğu kümenin kaç tane düzgün alt kümesi vardır diye sorulmuş. Şimdi soruya şuradan başlayalım. Madem tek elemanlılar düzgün küme olabiliyor, öyleyse bizim bu kümeden, sorulan verilen kümeden tek elemanlılardan oluşan şu kümeler, yani dokuz tane olan bu küme düzgün kümedir diyoruz. dokuz tane buradan geldi. Şimdi tek elemanları yazdık. Peki iki elemanlı olsaydı neleri yazardık biz? Mesela bir ile ikiyi yazardık ardışık. Efendim iki ile üçü yazardık. Ve bu şekilde devam ederdik. Ta ki en son sekiz ve dokuza kadar giderdik. Peki şimdi bakın bir ile başlayıp iki ile devam edip birinci ifadelerine bakıyorum. sekize kadar gittiğim için buradan da sekiz tane küme elde ederim diyorum. Peki üç elemanlı olsaydı bir, iki, üç. Sonra iki, üç, dört. Nereye kadar giderdim? En son yedi, sekiz ve dokuzu yazardım. Kaç tane eleman oluşurdu burada? Bakın bir ile başlıyorum yine. Birincilerine bakıyorum. yediye kadar. Dolayısıyla yedi tane de buradan oluşurdu. Şimdi bir sistematik bir durum çıktı. Fark ettiyseniz eğer. Tek elemanlılar dokuz tane, iki elemanlılar sekiz tane, üç elemanlılar yedi tane. Bu şekilde devam edilirse en son yazılabilecek kümenin sorulan küme olan, yani birden dokuza kadar olan bu sorulan kümenin kendisi olduğunu ve bunun da bir tane olduğu ortaya çıkar. Bizden bu kümelerin adetlerinin toplamı istendiği için dokuzdan itibaren olan sayıların toplamı isteniyordur. Bunun sonucu da kırk beştir diyoruz.